Merhabalar arkadaşlar, tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayım. Sonunda geldi. Beklediğimiz balığımız geldi. Yeni bir balık, yeni bir tür. Çok farklı bir tür geldi. Biliyorsunuz zaten kanalın izleyicileri biliyor. Diskusumuz geldi arkadaşlar. Ankara'dan geldi. Şöyle bir e, sürekli suyunu değiştirerek getirdiler. Yanlarına yedek sular almışlar. Kadir abinin gönderdiği balığımız elimize ulaştı. Şöyle şu an stres altında haliyle yoldan geldiği için. Bunu şimdi bir aşılayacağım. Aşıladıktan sonra e, burada bir yer değişimi yaparım. E, bu biliyorsunuz arkadaşlar, hani lepistes tolere ediyor böyle havasızlığı falan ama diskuslar asla tolere etmez. Hani yoksa şurada beslemeyi düşünüyordum ama şimdi bu bölmeyi boşaltırım ya da ilk bölmeyi şöyle bir netleyelim. Bölmenin birini boşaltırım. E, buraya geçiririm balıklarımızı ya da iki yere yayarım. Sonrasında diskus burada tek başına güzel bir şekilde takılır. E, aslında diskus akvaryumu şunu yapmayı istiyorum. Eğer diskus bulabilirsem bunun yanına eş, e, üreti, üretme planım olursa diskus akvaryumumuz bu olacak. Gayet de güzel. Tam da diskus akvaryumluk e, bir akvaryum zaten biliyorsunuz. Bu tam melek ve diskus akvaryumu aslında. Kırmızılarda yeni bir akvaryum ayarlayacağım arkadaşlar. Diskusların üzerine gidebilirsem, becerebilirsem. Hadi bakalım. Balığımız bu. Ben bu balığı bir aşılayayım arkadaşlar. Aşıladıktan sonra akvaryum içerisinde lambayla beraber bir tekrardan bir gözlemleriz. Ne var ne yok bir bakarız. Evet arkadaşlar, e, bayağı bir süre geçti. Aşıladım. Tekrar tekrar aşılıyorum şu anda zaten. E, durum da gayet iyi. Hani öyle bir stres durumu da yok. Gayet sakin. Ben şimdi buradaki en son bölmedeki hatırlıyorsanız hamileler ve yanında erkekler vardı. E, onları bir yana kaydırdım. Bayağı kalabalık bir e, sürü oldu burada. Yalnız önceden ben sizi <laughs> yorum yapmadan söyleyeyim. Diskus bu akvaryumda olmaz. Yani internetten araştırdığım kadarıyla. E, ama geniş yani. Şu an böyle dar olduğuna bakmayın. Uzunlamasına bayağı geniş bir e, tank burası. E, bu akvaryumda geçici olarak duracak. Tamam mı? Yani cinsiyetini bilmiyorum. E, nasıl işte eşleme oluyor onu bilmiyorum. Sadece melek tecrübem olduğu için araştırdığım kadarıyla melekle çok benziyorlar. E, tek eşli olması, eş seçmesi, cinsiyet belirlemede e, kolay olmaması, yani lepistesler gibi falan değil bunların cinsiyet belirlemesi biraz zor. Tabii besleyene çok kolay. Tek bakışta anlıyorlardır. Ancak e, tabii ben şu an tecrübe etmediğim için ben de yeni öğreneceğim. İnşallah e, güzel bir şekilde yaşatabiliriz, adapte edebiliriz. Sonrasında da diskus akvaryumu kurmak inşallah bize de nasip olur. Bakalım şu an aşılamasını yapıyorum. Aşılandıktan sonra buraya gelecek. O halde e, bu, bu kadar yeter diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir aşılamasını yaptım. Balığımızı yeni yerine bir geçireyim. Şöyle besmele ile kazasız belasız inşallah. Şimdi telefonu bırakacağım. Evet arkadaşlar, siz bu kısmı izleyene kadar e, aradan iki gün geçti.
Ee, işte vallahi yorgunluktan çekemedim. Videoları da aksatmamaya çalışıyorum bir yandan. Şimdi e, balığımıza bir bakalım arkadaşlar. E, bu arada şunu söyleyeyim. Ben e, videonun başında mutlaka söyledim. Hatırlıyorum ama aradan iki gün geçti, unutmuş olabilirim. E, yani bu, bu balık o bölmede tek başına, şimdilik söylüyorum. Şimdilik iyi. Hani tek başına bir problem yok. Geniş, güzel, yüksek, uzun. Hani e, dilediği gibi yüzebiliyor. Ancak o balık ne orada olur ne de tek başına olur. Bunu biliyorum arkadaşlar. E, yorumlarınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Beni yönlendiriyorsunuz. Çok mutlu oluyorum. E, bu da söyleyeceğim şeylerden bir tanesi. E, yanına eş almak için bugün pet shop pet shop gezdim valla. Yeni geldim eve hatta, öyle söyleyeyim. E, yeni yemler aldım. E, yemlerim bitmişti. Bulamadım. Yani benim olduğum yerde yok. Kimse beslemiyor. E, o yüzden de şu an bunun yanına eş pet shoplardan bulamadım. Şöyle bir bakalım yeni balığımıza. Maşallah deyin arkadaşlar. Bu sefer de nazardan gitmesin. Haydi bismillah maşallah diyerek şöyle göstereyim sizlere. Evet, daha küçük yavru kendisi. Yeni yeni renklerini tamamlıyor. Gayet güzel arkadaşlar. Bazen camın buraya geliyor. Ben böyle parmağımı böyle değdiriyorum falan. Oğlum, parmağımı böyle götürdüğüm zaman takip ediyor. Ee, böyle stresli kaç, kaçıp çekingen davranan bir balık değil açıkçası, öyle söyleyeyim. Gayet güzel, güzel olduğunu düşünüyorum. Maşallah kanalımıza da yakışır. Ee, bunu şöyle yaparız. Bu balığın eşi gelince ya buraya alırız ki burası gerçekten çok tatlı durur. Buraya bir ışıklandırma yaparız bunlar için özel. Zaten dış filtremiz sürekli olarak devir daimde. Hatta ben bunu bilerek en son bölmeye aldım ki temiz arınmış su direkt balığımızın olduğu bölmeye aksın. Çünkü bunlar narin, nazik balıklar. Ya da bu akvaryum alırız. Böyle uzunlamasına olduğu için iki, iki tanesi rahat rahat yüzerler arkadaşlar. Neden iki tane? E, direkt valla kaybetmemek adına üretime çekmek isterim. O yüzden iki tane. Sonrasında da bulabilirsem tabii, buldukça e, farklı bir diskus akvaryumu kur, neden kurmayalım? Valla çünkü maşallah çok hoşuma gitti. Çok güzel görünüyor. Yani beni benden alıyor şu an, böyle söyleyeyim. Daha bir de bunların desenli olanları var. Mavi olanları var. Aşırı böyle renkli olanları var. Tabii onları bulabilir miyiz? Türkiye'de illaki vardır. Çok böyle iyi diskus besleyen abilerimiz var biliyorum. Ee, ama ulaşım sıkıntı olur. Bakalım ne olacak. Çok tatlı portakal gibi duruyor şu an karşımızda. Şöyle o zaman balıklarımıza da bir göz gezdirelim isterseniz. Camımız biraz kirli. Kusura bakmayın. Ee, dediğim gibi daha temizlik aşaması devam ediyor. Burada ilk bölmede boylanan balıklarımız var. Görüyorsunuz buraya çeker çekmez hemen ya hemen mi etki eder? Hemen etki ediyor. Görüyorsunuz ben e, ne kadar konuşsam da e, boş olacak. Çünkü balıkların durumu ortada. Gayet durumlar güzel. Gayet e, buradan e, güzel bir koloni gelecek yine. Kaliteli bir koloni gelecek arkadaşlar. Onları da heyecanla bekliyoruz. Hemen bir yana geçelim. Burada da yine yavrularımız var. E, burada erkeklerimiz var. Maşallah.
Şöyle devam edelim. Burada da yine yeni doğan balıklarımız var. Ee, doğuracak, doğuracak olan balıklarımız var. Görüyorsunuz. Bir tane yaşlanan balığımız var ama gayet toparladı, biliyor musunuz? Yani maşallah var, gayet kendini toparladı arkadaşlar. Ama ne kadar toparlarsa toparlasın sonuçta yaşlandı artık. Ee, bayağı oldu. Evet, buradaki dişlerimizin karnı minik minik dolmaya başlamış. Ufaktan. Sonra yeni doğanlarımız var burada. Burada da durumlar güzel. Burada bayağı bir yavru var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hatırlarsanız ben hiç ayırmayacağım. Burada zaten yemiyorlar. Beraber yüzüyorlar demiştim. Burada bakalım. Aa, burada da doğum olmuş. Çok güzel. Vallahi yemin ediyorum şu an gördüm. Burada da bir tane. Ne bir tanesi? bir, iki, üç, dört. Arkada var beş. Şurada sekiz. sekiz tane gördüm. Altlarda da mutlaka vardır. Şöyle de göstereyim sizlere. Gösterebildiğimi. Şu rafyanın altında var. Vallahi güzel. Burada da doğumlar başlamış. Süper. Gayet mutlu edici haberler. Muhtemelen şu doğuruyor. O da yeni başlamış herhalde. Devam ediyor diye düşünüyorum. Bakalım. Burada da dişlerimiz. Şu dişimiz yumur, karnını doldurmuş yumurta halinde. Görüyorsunuz sarı bakın arkası. O da yine yavruların gözleri belirgin olmaya başladıkça koyulaşacak. Burada da artık diskusumuz var. Gelip gittikçe ona bakacağız. Vallahi kırmızılar müthiş bomba, füze, tank gibi geliyorlar. Gerçekten çok güzel geliyorlar. Şöyle göstereyim sizlere. Işığı tam ortaya alsam daha güzel görünür ama şu an hemen kapağın altından göstereyim. Yeni özel türlere geçelim. Kırmızılarda bayağı bir dişi e, kıtlığımız vardı biliyorsunuz. Dişiler bayağı bayağı fazlalaştı. Özel türlerimize bakalım arkadaşlar. Bunların adı bizde yeni özel türler. <laughs> Öyle koyduk, öyle kaldı. Maşallah dişlerinin karnını görüyor musunuz? Dişiler bomba bomba harbiden. Ee, çok güzel verim alacağız maşallah buradan. Evet, dişli erkeklerimiz de burada yeni yeni kuyruklarını açıyorlar. Renklerini alıyorlar. Aralarında yeni doğurdukları yavruları var. Doğumlar devam ediyor arkadaşlar. Büyüyenler var. Görüyorsunuz yeme olayı kesinlikle yok. Çok şükür. Minik minik yavrular, oradaki yavrular. Karınları dolu. Şu doğurdu doğuracak arkadaşlar bu arada. Onun bilgisini de şöyle vereyim sizlere. Onu da nereden anlıyorum? Karnındaki aşırı şişlikten ve karelenmeden, şekillenmeden anlıyorum. Bunlar burada da böyle. Son olarak aktaracaklarımız bu kadar. Yeni balığımız önce bana, sonra kanalımıza, yani herkese hayırlı uğurlu olsun. İnşallah verim alabiliriz, inşallah üretebiliriz. O halde izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Hani bunu videonun hep sonunda söylüyorum. Başınızı ağrıtmak istemiyorum. Like attığınız zaman sadece diğer balık besleyen arkadaşlar da kanalımıza buluşuyor. Daha da büyüyoruz. Vallahi mutlu oluyorum. Daha da çok video çekmek istiyorum öyle olduğu zaman. Abone olmayanlar da abone olabilir. Abone olmak istemiyorsanız da, böyle izlemek istiyorsunuz da canınız sağ olsun. Siz nasıl isterseniz öyle yapın. O halde bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.